Evet, herkese iyi akşamlar, sevgiler. Yeni bir belgeli yorumla beraberiz. Hafize Gaye Erkan ve ailesiyle ilgili iddialar bitmek bilmiyor. Sizin de takip ettiğiniz üzere. Şimdi Kod Elazığ. Erol Erkan kimin teyzesinin oğlu? Erkan bir kişiye 10 ev değil 10 kişiye bir ev diyordu. Peki bir kişiye bir apartman kulağınıza nasıl geliyor? Bunu soralım. Bu bir derebeylik rejimi artık. Erol Erkan'dan çalışana posta, Bilal'den de Gaye Hanım'a posta. Özgür Özel'e göre usulsüzlük yok. Buralarda saray operasyonu var. Bunları konuşacağız bu akşam. Elbette yayına başlamadan önce o klasik hatırlatmayı yapmak istiyorum. Bu haber ve videoların daha çok kişiye ulaşması için abone olmayı unutmuyorsunuz, bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz ve katıl butonuna basmayı unutmuyorsunuz. Evet, dilerseniz başlayalım. Bu akşam önemli konuları yine belgeler üzerinden, görüntüler üzerinden konuşacağız ve çok şaşıracaksınız. Bunu söyleyebilirim. Geçtiğimiz hafta Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Başkanı Hafize Gaye Erkan hakkında ortaya böyle birbirinden farklı iddia atılmıştı. Bu iddialar gündemden düşmedi ve her günde bunlara yenisi ekleniyor. Her günde üzerinde tartışılmaya devam ediyor. Peki nasıl olmuştu? Nasıl başlamıştı bu iddialar? Hemen hatırlatmak gerekiyor. İlk olarak sizin de bildiğiniz gibi Merkez Bankası'nda çalışan Büşra Bozkurt isimli kişi Erkan'ın babası Erol Erkan tarafından işten çıkarıldığını ileri sürmüştü. Bozkurt CİMER'e de şikayetçi olmuştu. Büşra Bozkurt şunları ifade etmişti. Demişti ki Erol Bey başkanlık katına sadece ailenin kullanacağı özel bir mutfak yaptırdı. Aile bankada ise özel mutfakta pişen yemekleri yiyor. Evde ise arabayla bu yemekler eve götürülüyor demişti. Bazen sabah, öğlen, akşam yemek servisi yapılıyor ifadeleri kullanılmıştı Büşra Hanım tarafından. Banka sosyal tesisi de aileye kapatılmıştı yine anlatımlara göre. <clears throat> Ama bunlardan sonra da şikayetler durmadı. Hatta birbiri çoğalmaya başladı. Erkan'ın ailesinin yetkileri olmamasına rağmen yönetici gibi davrandığı ileri sürüldü. Ardından da baba Erol Erkan'ın bir banka çalışanına tokat attığı iddia edildi.
Şimdi Merkez Bankası'nın koridorlarında da ayrı seslerin çınladığı ifade ediliyor. Şöyle diyor baba, biz işimizi gücümüzü bıraktık, sizi kurtarmak için buraya geldik. Bu şekilde Merkez Bankası'nın koridorlarında bağırdığı babanın söylenenler arasında. Şimdi tabii bu <clears throat> eğer bu iddia böyle doğruysa, bu iddialar buralara geldiyse gerçekten Türkiye'de yaşayan yurttaşlara çok ayıp ediliyor. Yani topyekün aslında zihnin bir tarafında aşağılama fikrinin yattığını söylemek mümkün. Yine gündem olan bir başka önemli iddia vardı. Ailenin İzmir Özdere'deki Merkez Bankası'na ait kampı da depremden sonra yine ailenin sadece kendi kullanımına sokulmuştu. Bunlarla birlikte Hafize Gaye Erkan'ın yılbaşı öncesi para bulma iddiası ile Amerika Birleşik Devletleri'ne gidiş tarihi de bunların üstüne sorgulanmaya başladı. Bugün özellikle önemli haber kanallarında bu konuya ilişkin çok sayıda konuk vardı. Şimdi elbette sorgulanacak tüm bunlar. Erkan'ın Amerika Birleşik Devletleri'ne gidiş tarihi 23 Aralık. Bu tarihten 2 Ocak'a kadar Amerika'da Noel tatili var. Sadece Amerika Birleşik Devletleri'nde değil, Avrupa'nın tüm bölümlerinde de bu tatil var. Dolayısıyla her yerin kapalı bulunduğu bir süreç burası. Bu nedenle de resmi görüşmelerin gerçekleşmesinin mümkün olmadığına dikkat çekiliyor. Çok doğru dikkat çekiliyor. Gerçekten de bu tarihte buraya gidildiyse resmi görüşme yapılmadan geri dönülmüş anlamı taşıyor. Şimdi bu sert ifadelerden en böyle göz önünde olanlarından birini İYİ Partili Turan Çömez yaptı. Ve evet, en sert eleştirilerden biri Sayın Çömez'e aitti. Dedi ki aşağı yukarı belli ki alışverişe gittin ve paketleri, alışveriş paketlerinden söz ediyor, korumalara mı verdin diye sordu. Bu ifadeleri kullandı. Şimdi Erkan'ın aile ilişkileri ve Amerika Birleşik Devletleri seyahati gibi iş yapma tarzı da eleştirilmeye başlandı. Buralar elbette ilginç ve anlatılmaya değer. Zaten üzerinde çok duruluyor. Bir devlet görevlisi olarak fon kurumlarıyla görüşmesi ve sanki bir pazarlamacı gibi açıklamalar yapması da tepki çekiyor. Erkan yatırımcıya yönelik olarak faizler daha da yüksek kalmayacak, geldiniz geldiniz ifadelerini kullanıyor. Yani aslında bir kampanya yapıyormuş gibi bu ifadelerle yatırımcı çağırıyor. Bu da tabii çok enteresan bir noktaya getiriyor Türkiye'ye bakış açısını.
Şimdi bu iddialar üzerine analizler de yapılıyor tabii. Erdoğan'ın Erkan'ın ekonomi yönetimine zarar vermemek için istifasını isteyebileceği ve hemen işleme konacağı söyleniyor. Ya da hemen karar vermek yerine bir süre bekleyip görev değişikliğini daha sonra yapacağı konuşuluyor. Bir ihtimal daha var. Bu ihtimal de daha az, daha düşük bir ihtimal olarak görülüyor. Onarıcı bir revizyonel bir çalışmaya gidileceği, hani bunların Erkan'a anlatılacağı ve görevinde bırakılacağı tartışılıyor. Şimdi anladığımız kadarıyla Hafize Gaye Erkan'a yönelik bir tasarruf olacak. Ama bu analizlerde de yine çok komik bir yan olduğu da görülüyor. Çok komik bir durum olduğu görülüyor. Zira zaten bu üç seçenek dışında olabilecek başka bir şey yok. Ya uyarılacak, ya görevden alınacak ya da görevine bir biçimde devam edecek. Şimdi söylenenler arasında AKP'li siyasetçilerin hayal kırıklığına uğramaları da var. Bu da fazlasıyla tutarsız ve tuhaf. Yani AKP'li siyasetçiler 22 yıldır o kadar büyük yüzsüzlüklere alışık ki bunlar acaba niye hayal kırıklığı yaratıyor? Bunu da sormak gerekiyor. AKP'liler tarafından şu değerlendirme yapılıyormuş. İşte Erkan'ın özel hayatı ve kişiliğiyle ilgili bilgi sahibi olmadıklarını, sadece uygulanan ekonomik politikalardaki duruşunu beğendiklerini, ancak özel hayatı ve kişisel hırsının yarattığı sonuçları da şaşkınlıkla izlediklerini dile getiriyorlarmış. Tek kaygıları da ekonomik politikalara ve başlatılan yeni sürece zarar verilmemesiymiş. Hakikaten yani şöyle bir baktığınızda da böyle yıllardır, 22 yıldır perde arkasını gözlemlediğinizde de böyle çok akla, hayale, çok mantığa sığmayacak ifadeler bu. Tartışılan kritik noktalardan biri ise Erkan'ın bankanın Veri Yönetim ve İstatistik Genel Müdürü Yusuf Kenan Bağır'ı görevden alması. Burası çok kritik. Buradan şimdi bir operasyon falan diyorlar. Yine iddiaya göre Bilal Erdoğan'ın okul arkadaşı olan Bağır, Bilal Erdoğan'a bu durumu anlatmış. Gaye Erkan da fırça yiyince Yusuf Kenan Bağır 2 gün sonra yeniden işe dönmüş. Yani 3 gün sürmemiş. 2 gün sonra tekrar işine döndürülmüş. Hafize Gaye Erkan'ın durumu için ilginç değerlendirmeler de yapılıyor. Şimdi evet, birileri onun için düğmeye basmış, operasyon yapılıyormuş ve CİMER belgesi de AKP ya da saray tarafından sızdırılmış gibi ifadeler ortaya konuyor. Şimdi Türkiye bir muz cumhuriyetine dönüştüğü için bu ifadeler de böyle çok komik noktalarda görünüyor ve bu ifadeler üzerinden tartışmak da başlı başına da trajikomik bir durumu ortaya çıkarıyor.
Erdoğan birini görevden almak isteyecek ve bunun için belge sızdırmak gibi çetrefilli bir yola başvuracak, öyle mi? Yani bu çok akılla böyle izah edilecek bir durum değil. Ne Erdoğan'ı ne de Türkiye'nin geldiği durumu anlayamamakla ilgili olsa gerek. Daha çok buraya yatıyor bu fikir. Bu tuhaf açıklamalardan birinde evet bugün yani çeşitli noktalarda eleştiriliyor ana muhalefet partisi. Ana muhalefet partisi lideri Özgür Özel Dersim'de yaptı. Dersim'de ilginç bir açıklamaya imza attı. Özgür Özel'i her noktadan <clears throat> eleştirmek mümkündür. Ama şunu ifade edeyim ki yani Özgür Özel konusunda gösterilen tuhaf hassasiyetlerle ilgili bir kriterimiz yok bizim kişisel olarak. Bir dinleyelim, üstüne konuşacağız.
Demokrasilerde Merkez Bankası başkanları saray entrikalarıyla değiştirilmez. Demokrasilerde Merkez Bankası başkanı bir yanlış yapıyorsa o yanlış kendi içinde değerlendirilir, siyaset tarafından değerlendirilir. Piyasaları da üzmeden, kimseye de güvensizlik yaratmadan doğrusu yapılır. Esas sorun kendi kanununda 5 yılda bir değişmesi gereken bir makamı 5 yılda 4 kez değiştiren siyasi iktidarın Türkiye'ye yaptığıdır. Bu kurumda ne itibar bıraktılar, ne haysiyet bıraktılar. Şimdi Gaye Hanım'ı da böyle göndersinler. Ben yarın görevden alsa bir şey demem. Kendi siyasi tasarrufu. Ama bu tip saray entrikalarıyla yolladınız. Yarın iyi yetişmiş bir başkasını davet edeceğiz bu göreve. Gelir mi? Anasını karıştır, babasını karıştır. Daha küçücük bebeğini, annesinden süt emen bebeğini karıştır, bilmem neyi karıştır. Böyle mi Merkez Bankası Başkanı değiştireceksiniz? Böyle işler demokrasinin olmadığı saraylarda olur. Saray entrikalarına Merkez Bankası'nın ihtiyacı yok.
Ben böyle bunu açıklamakta zorlanıyorum biraz çünkü akıl almaz buluyorum. Nedenine gelirsek, evet bir yerde bir liyakatsizlik varsa, kurumlar aile üyeleri tarafından yönetilmeye başlanmışsa bu dünyanın her yerinde haberdir. Haber değeri taşır. Bu nedenle akıl alır gibi değil. AKP ve saray iktidarının yerlerde sürünen başarısızlığını, kurumların çiftliğe dönüşmesini, tarihi beceriksizlikleri, tüm bunların üzerinden bir perspektifi konu alacağına bu bir saray operasyonu sessiz, sedasız halledilmeliydi dedi Özgür Özel. Ya dünyanın her yerinde gerçekten de bir Merkez Bankası Başkanı bu ilişkilerle gündeme geliyorsa çok büyük bir haber değeri vardır ve gazeteciler yani oradan olmuş, buradan olmuş buna bakmazlar.
Arka planda ne döndüğüne bakmazlar, yazarlar. Şimdi bu nasıl bir zihniyet? Bunu anlamlandırmak gerçekten zor. Bir yandan Gaye Hanım ve ailesinin yaptığı usulsüzlük ve çok lakayt tavırlar, diğer yandan Erdoğan ailesinin yaptıkları böyle akıl dışı şeyler var ortada. Fakat biz bir taraftan ona tepki veriyoruz, bir taraftan buna tepki veriyoruz. Yani ikisine beraber tepki veremiyoruz. Bu çok acayip bir şey. İkisine beraber tepki göstermek mümkün değil mi sorusunu da sormamız gerekiyor. Şimdi olaylar durumu ironik bir yere de getiriyor. Türkiye'de at koşturan bir aile var. Erdoğan ailesi ismiyle, cismiyle söyleyelim. Yani Allah'ın bildiğinde kuldan saklayacak değiliz. Bir de önemli bir kurumda at koşturan bir aile var ve onun aile üyesi var. İşte o Türkiye'de at koşturan aile üyesi önemli kurumda at koşturan aile üyesine posta koyuyor. Ve burada gördüğümüz durum şu: en aşağıdan yukarıya Türkiye'yi parsellemişler ve artık gücü gücü yetene geçiyor. Gücü gücü yetene dişini gösteriyor. İlla saray entrikasından mı konuşacağız? O zaman Okçubaşı Bilal'i, damatları ve siyasete yön veren Emine Erdoğan'ı da bir çuvala dahil etmemiz gerekiyor. Çünkü çiftlik dediğimiz şey böyle böyle ortaya çıkıyor. CHP'nin açıkçası dış mihraklar demesine az kalmış. Bir usulsüzlük varsa önüne ardına bakılmaz. Demek ki er yanlışta muhalefete muhalefet etmeyin refleksi de tam da bu durumlardan kaynaklanıyor. Ahlaksızlık, liyakatsizlik, ideolojiye, partiye ya da kişilere göre bakamayız. Maalesef Türkiye'de bir zihniyet dönüşümü olmuş. Ne yazık ki bu zihniyet değişimi de 100 yıl geriye doğru olmuş. Şimdi geçelim. Baba Erol Erkan iddiaları yalanlıyor. Gaye Erkan da bu iddiaların asılsız olduğunu belirtiyor ve diyor ki sorumlular hakkında gerekli yasal haklarımı kullanacağım. Elbette kullanacak. Tam bu noktada şaşıracağınız iki bilgiyi paylaşmak istiyorum. Tam artık sırası geldi. Bu bilgilerden biri Hafize Gaye Erkan'ın daha önce söyledikleriyle çelişiyor olmasından kaynaklanıyor ve tam bu nedenle paylaşacağım. Diyor ki işte İstanbul'da ev bulmak çok masraflı, evler müthiş pahalı. Bu gerekçeyle de diyor ev bulamadığımız için annemizin evine yerleştik diyor ve şöyle bir iddia ortaya çıkıyor bundan sonra da. Daha sonra yani annesinin yanından ayrıldıktan sonra 270 metrekarelik bir evde oturmaya başladı. Devletin de aidatıyla birlikte bu eve yaklaşık 49 bin lira ödediği ileri sürülüyor. Bu sosyal medyada da X'te de özellikle çok tepki çekiyor. Çekmeyecek gibi değil. Çünkü günde onlarca kişi yardım çığlığı yapıyor. Hani bu sosyal medyada falan değil, birebir yani WhatsApp'tan, işte Twitter'dan, mentionlar üzerinden ya da mail üzerinden insanlar sadece şunu söylüyorlar: dayanacak gücümüz kalmadı diyorlar. Ama böyle koşullarda paralar bir biçimde harvurulup harman savruluyor. Erkan'ın bankanın başkanlık lojmanı olmasına rağmen küçük çocuğunu bahane ederek, yani küçük çocuğunu gerekçelendirerek burayı uygun bulmadığını da belirtiyor. Ve bunların üzerine, yani bu röportajların bir bölümünde de bir insanın 10 evi olmamalı, 10 insanın bir evi olmalı ifadelerini kullanıyor. Şimdi düşünce de var. Düşünce de doğru bir düşünce ama uygulamada bunların olduğunu görmüyoruz. Dün Gaye Hanım Bodrum'da denize sıfır villasında da kalabilir diye bir tweet atmıştım. Bu villa Swiss Residence'daydı, Turgut Reis'te. Bu villaya da 2,5 yıl önce 1,3 milyon avro para ödendiğini de söylemiştik. Şimdi olabilir, çalışan insanlar olabilirler, mülk edinebilirler. Hani yani sürekli almak elbette büyük bir görgüsüzlük, bunu ayrıca değerlendiririz ama burada bir şey yok. Fakat siz işte belli yatırımlarınız varken, bir görevden yüksek meblağlar alıyorken bir yandan da çalıştığınız kurumlara lojmanda kalamam, bana ev tutacaksınız diye dayatmalar yapıyorsanız ve Muz Cumhuriyeti'ne dönüşmüş Türkiye'de buna karşı uyumlu davranış sergiliyorsa buralarda konuşulacak şeyler var demektir. Ama konuşulacak başka şeyler de var. Yani bu villanın ötesinde başka şeyler de konuşacağız. Bir insanın bir evi mi olmalı, yoksa villalara ilave olarak bir de apartmana mı sahip olmalı? İnsanlar apartmana sahip olabilirler mi? Olabilirler. Ama dediğimiz gibi çalıştıkları kurumlara artık bahanelerle para ödetmezler, kira ödetmezler. Şimdi geldik. Bu apartmanın ismi Gaye Apartmanı. Bu apartman tam açık adresini vermeyeceğim ama yani nerede olduğunu, adresini, her şeyi biliyorum. Yani tabir yerindeyse apartmanın ayakkabı numarasını biliyorum. Kadıköy'ün en müstesna semtlerinden birinde. Evet, Gaye Apartmanı'na bakıyorsunuz. Evet, bu apartman İstanbul'da Erkan ailesine ait. Ama Evet, nasıl olsa devletin malı deniz. Görgüsüzlükte sınır tanımayız. Halkımız yarı aç yarı tok yaşarken para istiflemeye devam ederiz. Hatta bu paralar biriksin diye böyle işte önemsemeyiz yani kurumların ödeyeceği paraları filan. Gaye Hanım madem ev bulamamıştı ve lojmanda kalmak istemiyordu, maliyeti kısmak için kiracılarından birini de çıkarabilirdi. Şimdi dönelim babasına, yeni bir bilgiye. Erol Erkan çok tanıdık bir kişinin yakın akrabası. Belki de önüne gelene ayar verip Merkez Bankası'nda adam tokatlama iddiaları da bu ailenin üyesi olmasından geliyor. Kod Elazığ diyeceğim ama tabii burada bırakmayacağım. Erol Erkan Mehmet Ağar'ın teyzesinin oğludur. Acaba kredilerde aile üyelerine Merkez Bankası ayrıcalığı olur mu? Şimdiki sorumuz bu. İyi akşamlar dilerim.